Merhabalar efendim.
Merhaba sevgili herkes, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Evet, Büyük İstanbul turu olanca hızıyla devam ediyor. Evet, bugün neredeyiz?
İlk durağımız Beyazıd Meydanı. Şimdi arkamızda gördüğünüz gibi Kapalıçarşı girişi var. Burada küçük bir tur atacağız. Sonra böyle aşağılara doğru gideceğiz.
Evet, aşağılara doğru derken Mercan Yokuşu, oradan e, Tahtakale, alışverişin gerçekten merkezi. E, daha sonra da en sonunda çok güzel bir sürprizimiz olacak size.
Beş çayı.
Beş çayı. Ama nerede? Boğaz'da. Çok fazla tüyo vermeyelim. Videonun sonuna kadar izleyin ve görün. Bence harika bir gezi olacak.
O zaman günübirlik İstanbul turumuz başlasın.
Haydi bakalım. Evet efendim, on beşinci yüzyıldan bu yana İstanbul'un ticaret merkezi olan bu bölgede e, kapalı çarşının yanı sıra aynı zamanda e, çok güzel hanlar var. E, çeşitli ticaret adamlarının yaptırdığı, devletin yaptırdığı e, çok güzel hanlar var.
Hello.
Şimdi biraz da İstanbul'un hanlarını dolaşalım.
Evet efendim, Fatih tarafından inşa edilmiş on beşinci yüzyıla ait Kapalı Çarşı'da ufak bir tur attık. Ee, gerçekten çok enteresan ürünler var. Ee, insanı cezbediyor.
Evet.
Zaten dükkanlar da böyle bir otantik.
Çok güzel.
<laughs> Öyle değil mi?
Böyle tarihte yolculuk gibi.
Aynen öyle. Şimdi e, Mercan Yokuşu'na doğru ilerliyoruz. Bakalım orası da çok enteresan bir yer.
Evet, şimdi Kapalı Çarşı'dan çıktık. Biz Örücüler Kapısı'ndan çıktık. Buradan çıktığınız zaman cadde boyunca evet şapkacılar var, cüzdancılar var, yine kuyumcular, dövizciler var ama çoğunlukla şapka ve cüzdan var. Buradan da alışveriş yapacaksanız buraları da turlayabilirsiniz.
Evet efendim, Tahtakale Mercan Yokuşu'nda gezmeye devam ediyoruz. Çok enteresan, gerçekten çok enteresan ürünler var. Hiçbir yerde bulamayacağınız, hiçbir yerde göremeyeceğiniz ürünler var burada mutlaka. Mercan Yokuşu başı, Kapalıçarşı çıkışı uğramalısınız.
Mercan Yokuşu'ndan aşağı inerken sağlı solu çok güzel yapay çiçekler var ama gerçekten çok güzeller. Arkamda görüyor musunuz güne bakanları? Benim gibi canlı çiçek bakamıyorsanız yapay çiçekler bence efsane. Mutlaka evinize alın.
Arkamda gördüğünüz gibi Şarkan'a geldik. Bu bölgenin en büyük çarşısı Şarkan. Evlenecekler, çeyiz yapacaklar, bebek bekleyenler, herkes buraya alışveriş yapmaya geliyor. Eminim ki hepimizin anneleri biliyordur. Hepimiz burayı biliyoruzdur. İçeride kendinizi kaybedeceksiniz. Envai çeşit şeyler var. Hadi gidelim kaybolalım birazcık.
Evet efendim, Şarkan'da envai çeşit ürün var. Buradan hem toptan hem de perakende alışveriş yapabilirsiniz. Gerçekten muazzam bir yer. Evet efendim, Mahmut Paşa Çarşısı'ndayız. Meşhur çeyiz alışverişi yapan
Çiftlerle dolu burası.
çiftlerle dolu ve kız tarafı şunu mu almalı, bu e, erkek tarafı bunu mu almalı e, tartışmalarıyla e, geçen bir e, sokaktayız şu anda.
<laughs> Evet.
Gerçekten çok yoğun. <laughs> Zaten e, evlilik dönemi de şu anda.
Evet. <laughs>
Ama tabii ki e, alışverişe gelecekseniz böyle bir iki kişi gelseniz yeterli. Çünkü on on beş kişi gelenler var. Büyük tartışmalar çıkıyor yani, şu anda etrafımızda çok gördük. Sen bir şey söylemek ister misin eşim?
Evet, bu mutlu gününüzü can sıkıcı hale getirmemenizi tavsiye ederiz yani.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Tabii ki bazen güzel fikirler veren eşler, dostlar olmalı ama çok sıcak zaten, çok kalabalıkta bence fikirler de ayrım yaşanıyor.
Evet.
O yüzden böyle güzel anlar güzel güzel bitmeli.
Kürkçü Han'a gideceğiz şimdi. Orası çok güzel bir han. Eminim orada da istediğiniz birçok ürüne, aradığınız birçok ürüne ulaşabilirsiniz. Evet, Alacalı Geziler İstanbul'da.
Devam ediyor.
Tahtakale Central Center'a geldik. Burası kadınların bayılacağı bir yer. Her yer takıcı ve parfümcü dolu. Biz kadınlara kesinlikle tavsiyemdir. Buraya gelip burayı ziyaret etmeden gitmeyin. Tokalar var, kolyeler var, bileklikler var. Ne ararsanız var.
Evet efendim, Mahmut Bey'den, e, Mahmut Bey yokuşundan indik ve Tahtakale'ye geldik. Tahtakale'de de elektronikle alakalı cep telefonu, saat, kablo, işte şarj cihazları, aradığınız birçok ürünü burada bulabilirsiniz Tahtakale Caddesi'nde. Evet, şimdi gelin buraya biraz dolaşalım. Evet, Tahtakale'de çekimlere devam ediyoruz. En çok sevdiğimiz caddedeyiz şu anda. Neredeyiz?
Evet, Tarihi Hasırcılar Çarşısı'ndayız.
Evet, burada envai çeşit şey bulabilirsiniz. Bakır bulabilirsiniz, ahşap bulabilirsiniz. İşte bahçeniz için sandalye, hamak.
Fincanlar, bıçaklar, hediyelik eşyalar, ahşap tabaklar, sunumluklar, baharatlar, burası kuru yemiş.
<laughs> Evet. Aynen. Yani evet, baharat burayaymış. Gözlükçüler de var arada sırada ama.
<laughs> Yani aralarda hep karışık şeyler var ama burası en sevdiğimiz yerlerden birisi gerçekten.
Evet, yani burada zaten birçok insanın da gez, gezmekten gerçekten zevk aldığı bir e, cadde, böyle daracık, sıkışık. Şu anda hafta içi olduğu için aslında biz hafta içi geldik. Evet. Hafta sonu burada tabii böyle rahat yürüyemezsiniz maalesef.
Evet, biliyorsunuz meşhur kahvecinin olduğu cadde burası.
Ee, evet. Evet efendim, biz Tahtakale'de dolaşmaya devam ediyoruz. Biraz sonra Boğaz turu var. Mutlaka izlemeye devam edin.
Merhabalar. Şimdi o meşhur kahveciden azıcık ileriye gelince hemen solda tarihi Betahan var. Aslında burası çok eski bir han. Ama Betahan burayı yaklaşık bir on yıl kadar önce e, restore ediyor ve şu andaki günümüz haliyle kullanıyoruz. E, buraya geldiğinizde muhakkak burada bir kahve içmenizi tavsiye ederiz size. Şu gördüğünüz arkamdaki çarşının içerisinde, hanın içerisinde inanılmaz mistik bir alan burası. Biz her geldiğimizde muhakkak bir uğrarız. Bir şey içmesek bile bir tur atarız. Buradan bakliyat alabilirsiniz, kuru yemiş alabilirsiniz, baharat alabilirsiniz. Ürünleri her zaman taze ve güzeldir. Aynı zamanda içerisinde Betahan'ın da, Beta çayının da diyeyim daha doğrusu satışı var. Oradan da yine çay alabilirsiniz, bardak alabilirsiniz. Bu da küçük bir tavsiyedir.
Evet efendim, Betehan'da yüz elliye yakın çay çeşidi var. Buraya geldiğinizde mutlaka yüz elli tane değil de bir tanesinin tadına bakarsınız. Çünkü gerçekten çayları çok orijinal. Şu anda Tahtakale'nin merkezindeyiz. Çok önemli bir noktadayız şu anda. <laughs> Burada kalabalık olduğu zaman buradan geçemiyorsunuz ama şu anda müsait. Ee, meşhur kahveci burası. Arkamızda da Mısır, Mısır Çarşısı var.
Evet.
Evet, devam ediyor muyuz?
Biz de tam ortadayız. Evet, yoksa ezileceğiz birazdan. <laughs>
Hadi bakalım, devam.
Eminönü Yeni Cami girişinin hemen karşısında Mısır Çarşısı'nın arka tarafındayız gördüğünüz gibi. Burada biraz önce ne dedik? Ben çiçek bakamıyorum. Yapay çiçekler benim için çok güzel. Ama yok benim çiçeğim bana baksın, çiçek açsın, benimle konuşsun diyorsanız, koksun diyorsanız burada envai çeşit çiçek ve tohumları var. Ee, onun haricinde bahçeniz varsa fideler var. Birçok bitkinin, yani domatesin, salatalığın tohumları var. Onları da buradan temin edebilirsiniz. Evcil hayvanlarınız varsa burada ufak tefek evcil hayvanlar var birkaç çeşit ama onların yemleri var. Sokak hayvanları için yem alıyorum diyorsanız buradan toptan alabileceğiniz cüzi miktarlarda çok güzel e, yemler var. Onları da tercih edebilirsiniz. Yani Eminönü'ne geldiğiniz zaman gezeceğiniz o kadar çok yer var ki bir gün yetmiyor bile.
Siz de bizim gibi denizden babam çıksa yerim diyenlerden misiniz? Hemen sağ tarafımda gördüğünüz gibi deniz üzerinde bir tekne var. Orada balık ekmek veriyorlar size. Çok güzel turşusu da var yanında ya da istiyorsanız turşu suyu var. Ama yok, ben burada oturmak istemiyorum denizin kenarında, bir masa kenarında oturmak istiyorum. Ailemle sohbet, muhabbet, keyif yapmak istiyorum diyorsanız arkamızda gördüğünüz gibi Galata Köprüsü'nün altında restoranlar var. Orada da oturup yine hem ara sıcaklardan sipariş verebilirsiniz hem de balığınızı keyifle yiyebilirsiniz.
Evet efendim, güzel turumuzu burada sonlandırdık. Mercan Yokuşu'nda gittik, Tahtakale'ye gittik, Mısır Çarşısı, Hasırcılar Çarşısı harika bir gezi oldu. Ama tabii videomuz daha bitmedi. Neden? Çünkü çok güzel bir Boğaz turuna çıkacağız.
Ama bu bildiğiniz boğaz turu yapan teknelerden değil. Çok güzel bir gemiyle boğaz turu yapacağız ama bu gemimizin beş çayı var.
Evet. Sabah kahvaltısı da yapılabiliyor, akşam yemeği de yapılabiliyor.
Evet.
Ama biz e, gezdikten sonra ne yaparız dedik, İstanbul turuna çıktıktan sonra ne yaparız dedik. En güzel beş çayı yaparız dedik. Bunu tercih ettik. Siz e, sabah kahvaltısı ve akşam yemeğini de e, tercih edebilirsiniz.
Evet, biz bunun için çok heyecanlıyız. Nasıl geçeceği için çok merak ediyoruz. Çünkü buralara hep geldiğimizde diyorduk ki biz de şöyle bir şeyle bir acaba tura mı katılsak diye.
Evet.
O yüzden böyle güzel bir etkinlik yaptık.
Hı hı.
Ee, umarım güzel geçer. Siz de eminim beğenirsiniz. Birazdan hep birlikte Boğaz manzarası eşliğinde turumuza devam edeceğiz.
Gemide görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.